Ece'nin şey deyişi aklıma geldi. Ece bu telefon şey böyle Maşa'yla Koca Ayı falan çizgi filmleri var. İzleyin, ben çok beğeniyorum. Ben mesela Maşa'yla Koca Ayı'yı izlerim ben her gün. Çok hoşuma gider yani o Maşa'yla Koca Ayı'nın maceraları. Ee, işte Niloya falan izliyordu eskiden. Şimdi Maşa'yla Koca Ayı falan izliyor. Bir ara işte şu Frozen'ı falan izliyordu. Elsa Prenses falan var. Neyse, onları izlemeyi seviyor. Ama tabii annesi de çok fazla izletmiyor. Annesinden yüz bulamıyor. Geliyor bana. Ee, diyor ki baba diyor sen Maşa'yla Koca Ayı'yı biliyor musun diyor. Diyorum biliyorum. Ee, onun diyor çizgi filmi var diyor YouTube'da diyor. Evet diyorum biliyorum. O diyor işte bir sürü bölümleri var falan, çok güzel diyor. Evet diyorum biliyorum. Onu şimdi bana açtıracak. Zannediyor ki hızlı söylersen babama açar. Şöyle yapıyor. Açar mısın? <laughs> Normalde normalde yavaş konuşur. Yani açar mısın? Aç lütfen. Babacım açar mısın falan. Ama böyle çok izlemek istediği zaman gelip böyle açar mısın? Böyle hızlı söylüyor ki hani onu böyle bir anda böyle punduna getireyim babamı, böyle hani kafasını karıştırayım. Yani fındık kadar beyniyle beni kandırmaya çalışıyor. Hiç olur mu Ece? Hiç olur mu?